Merhaba sevgili Başaklar ve yükseleni Başak olanlar. on dokuz yirmi beş Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, evet bu haftanın ilk iki günü Ay Boğa burcunda özellikle eğitim gibi konular, bazı hukuksal işler, geziler, seyahatlere zaman ayırmanız mümkün. Ee, gezegeniniz Venüs'ün Mars'la yapacağı olumlu açılarda e, sizi destekliyor olacak. E, bu süreç içerisinde özellikle e, sosyal alanlar olabilir, işle ilgili finansal konular olabilir. E, bazı hızlı gelişmeler olması, teklifler almanız mümkün. E, Venüs para evinizde ve Yay burcundaki Mars'la yapacağı e, olumlu etkiler e, özellikle aileden ve yakınlarınızdan da destek alabileceğinizin işaretçisi. Gezegeniniz Merkür bu hafta düzeliyor. Ayın yirmi ikisinde Merkür ileri harekete dönecek e, ve hafta boyunca Oğlak burcundaki Plüton'la güçlü açılar yapıyor. Dolayısıyla artık biraz daha zihinsel faaliyetlerinizi hızlandırabilirsiniz. İletişimle ilgili her türlü konu yaşamınıza daha fazla girebilir. Yeni bilgiler öğrenmek, eğitimler, gecikmiş eğitimleri tamamlamak, ertelediğiniz anlaşmaları yapmak, sözleşmeleri imzalamak için iyi bir dönemdesiniz. Çocuklarınız ve onlarla bağlantılı, onların eğitimi ve gelecekleriyle ilgili konular da olabilir. Merkür Plüto açısı özellikle ayın yirmi ikisinden itibaren sizi daha fazla desteklemeye başlayacak. Evet e, ve ayın yirmi ikisinde Güneş de Terazi burcuna geçiyor. Bir aylık bir dönem artık Güneş para konularını daha fazla aydınlatmaya başlayacak. Para alanında e, burada enerji var ve buradaki yeni ay dolunay döngüleri de genel anlamda bütçenizi, kazançlarınızı ve gelir gider dengenizi etkileyebilir sevgili Başaklar. Hafta sonuna baktığımızda ayın yirmi üçünde Venüs Akrep burcuna geçiyor. on sekiz Ekim'e kadar kalacak Venüs Akrep burcunda. Bu dönemde özellikle yakın çevre ilişkilerinizi güçlendirebilir. Komşular, yakın arkadaşlar, kardeşler, akrabalar, onlardan yana destek alabilir. Onlarla ilgili mutluluk duyabilirsiniz sevgili Başaklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.